Herkese merhabalar gençler. Şimdi birinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz 7. sınıftan. Kanala abone olup destek olursanız sevinirim. Bildirimleri açın, bu tarz videoların devamı gelecek. Birinci sorudan başlayalım o zaman. Yukarıdaki tabloda 3 şehre ait bir günlüğüne gece ve gündüz sıcaklıkları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki 3 soruyu cevaplandırınız demiş. Gece sıcaklığı en düşük il hangisidir diye sormuş. Geceye baktığımda eksi 8'i görüyorum ve İstanbul olduğunu görüyoruz. En düşük sıcaklığın. Diyarbakır'ın gündüz ve gece sıcaklığı toplamı kaç derecedir demiş. Diyarbakır 26 ve eksi 2. Bunları toplamamızı istiyor. 26 artı eksi 2'den bahsediyor yani. O da 24 derece yapar. Gece gündüz sıcaklık farkı en fazla olan hangisidir diyor. Bakın farkı dediği için şöyle yapacağız. 26 eksi eksi eksi, bunlar hepsi birbirinden çıkartmamız gerekir. 26 eksi eksi daha burası artı yapacaktır. Yani 28 derecelik bir fark vardır. 15 eksi eksi 8'den de burası 23 derecelik bir sıcaklık farkı vardır. 25'ten de eksi 4'ü çıkartırsak da 29 derecelik bir sıcaklık farkı vardır. Dolayısıyla cevabımızın da Mardin olması gerekir. Bu toplama işleminin sonucunu bulalım demiş. Şimdi toplama işleminde zıt işaretli ifadeler olduğu zaman birbirinden çıkartılıyordu. 29'dan 17, 12'yi çıkarttığımız zaman 17 kalır. Büyük olanın işareti, yani daha doğrusu fazla olan işareti veriliyordu. O da eksidir. Eksi 17 olur. Bu işlemin sonucunu bulun demiş. Şimdi iki işaret olduğu zaman teke düşürelim. Zıt işareti olduğunda burası eksidir. Bakın bu da eksi oldu, bu da eksi oldu. İkisi de eksi olunca toplanır. 8 ile 17'yi toplarsanız 25 yapar. İkisi de eksi olduğu için cevabımız eksi 25 olur. Buradaki ifadelere göre A'nın B'ye bölümü aşağıdakilerden hangisidir demiş. A'nın değerini bulalım isterseniz. 16'yı 4'e böldüğümüz zaman 4, zıt işaretli olduğu için de eksi 4. 12'yi 3'e böldüğümüz zaman 4, zıt işaretli aynı işaretli olduğu için de artı 4. Artıyı yazsanız da olur, yazmasanız da olur. A'nın B'ye bölümü, B'nin A'ya bölümü fark etmeyecek. Çünkü bu sayıların değerleri aynı, sadece işaretleri birbirine farklı. Bunları da birbirine bölerseniz eksi 1 değerini bulursunuz. Tam sayılar sayı doğrusunda eksi 8 ile artı 9 arasında kalan tüm tam sayıların çarpımı kaçtır? Bak burada tüm tam sayıların çarpımı denildiği an hemen araya sıfırın olduğunu unutmayın. Bu tarz sorular klasiktir. Cevabımız da 0 olur. Uğraşmaya gerek yok yani. Çarpımlar eksi 24 olan iki tane sayı sayı doğrusunda işaretlendiğinde birbirine uzakları kaç birim olur demiş. Şimdi 24 olması için ne olması gerekiyor? Eksi 24 olması için birinin eksi birinin artı olması gerekir. Mesela ne olabilir? Eksi 1 ile 24 olabilir. Eksi 2 ile 12 olabilir. Bu şekilde gitmemiz gerekiyor. Eksi 3 ile ne olabilir? 8 olabilir. Bizden istediği şey ne? Birbirine uzakları kaç birim olur demiş. İki tane sayısı asal sayısı sayı doğrusu işaretlendiğinde. O zaman bir bakalım. Şunların arasındaki fark mesela 14. Bunların arasındaki fark 11. Bu şekilde değerlere bakacağız. Eksi 4 ile 6 olabilir. Bu ikisinin arasındaki fark da 10 oluyor. Yani cevabımız 10 olabilir.
Bu işlemin sonucu hangisidir demiş. Şimdi bunları birbirine böldüğümüz zaman zıt işaretli olduğu için işlem öncene dikkat edeceğiz tabii ki. Önce çarpma ve bölmeleri yapmam gerekiyor. En son toplamayı yapacağım. Bunları birbirine bölersem 20'yi 5'e böldüğümüz zaman 4, zıt işaretli olduğu için eksi 4. Bunlara çarptığımız zaman 18, aynı işaretli olduğu için artı 18 olur. Artı da arada olduğu için artı 18 ile toplayacağım yani bunları. Zıt işaretli sayıların toplamında büyükten küçüğü çıkartırız. Çıkarttım, 18'den 4'ü çıkarttım, 14. Fazla olan kim? Artılar. Dolayısıyla cevabımız artı 14 olması gerekiyor. Şuraya artı 14 olması gerekiyor diyelim. Not düşelim. Tamam. Geçiyorum şimdi bir sonrakine. 8. bir sonraki soru. Evet. Üstte bu işlemin değerini bulunuz demiş. Şimdi buradaki ifadeye baktığınız zaman pozitif bir sayı var zaten. Üstünde de 2 var. Yani 4'ün karesinden bahsediyor. 16 olur. Sonra buraya baktığımızda yine negatif bir sayı var ama üstünde çift bir sayı var. Burası 81 olur. 3'ün 4. kuvveti. Eksinin de çift kuvveti artı yapar. Dolayısıyla artı 81'dir ama burada bir eksi de olduğu için burası eksi 81 olacak. 81'den 16'yı çıkartmamız gerekiyor. 1'den 6 çıkmaz. 11'den 6 çıktığı zaman 5. 7 kaldı orada. 7'den 1 çıktığı zaman da 6. Eksi 65 olacak yalnız. Çünkü eksiler daha fazla. Bu sıralamada A'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamını sormuş bize. Önce bunların bir değerini bulalım. Burası eksi 8'dir. Bakın tek bir sayı, negatif bir sayının tek kuvveti var. 2'nin 3. kuvveti 8'dir. Eksi 8 olur. Burası da 72 üzeri 0. 0. kuvvet bütün sayılarda 1 yapıyordu. Buradaki A'nın alabileceği tam sayıların toplamı demişti. Eksi 7'yi alabiliriz. Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 ve 1 değerleri. 1 ile bu aralıktan bahsetmiş gerçi. Aralık olduğu için 1'i kabul etmiyoruz. Çünkü 1'den küçük olmasını istiyor. Şuradaki ifadelerin toplamını istiyor. Hepsi negatif sayı bunların. Toplayalım. 7, 6 daha 13, 18, 22, 25, 27, 28 ama eksi 28 olur bunun cevabı. Kredi kartının ekstresinde yapılan harcamalar negatif, yapılan ödemeler pozitif görünmektedir. Dilara bir ekstra döneminde 40 liralık 5 alışveriş yapmıştır. 40 liralık 5 alışveriş demek 40 çarpı 5 demek. Yani 200 TL demek. Ama ekstresinde bu eksi 200 olarak görünecektir. Ve kartına 150 TL para yatırmıştır. 150 TL para yatırmış, yani artı 150. Buna göre ekstresinde yaptığı işlemlerin toplamı olarak görünecek işlem nedir diye sormuş. Bunların ikisini topladığımız zaman arkadaşlar ekstresinde ne olacaktır? Eksi 50, yani 50 liralık bir borç gibi görünmüş olacaktır. Bu işlemin sonucu kaçtır demiş. Önce şuradaki çarpma yapmam lazım. Eksi 6 yapar burası. Bakın 1 eksi eksi 6 eksi 4. 2 eksi bir araya geldiği zaman 1 artı 6 olur. Eksi 4. 1 ile 6 topladığımızdan 7. 4 çıktığı zaman da 3 ifadesini buluruz. Rasyonel sayının tam tanımını yaparak 3 tane örnek veriniz demiş. Rasyonel sayı nedir? B eşittir 0 olmamak üzere A bölü B şeklinde yazılan sayılardır. Bakın A bölü B şeklinde yazılan sayılardır.
Buradaki önemli nokta ne? B'nin 0 olmaması. 3 tane sayı yazın. Mesela 3 olabilir. Paydasında 1 vardır. 5 bölü 4 olabilir. Eksi 2 bölü 7 olabilir. Bunların üçü de rasyonel sayıdır. Aşağıda sayı doğrusu üzerine yerleştirilmiş oyuncak bir traktör gösterilmiştir. Bu traktörün ön tekerleği 1 noktası, arka tekerleği eksi 2 noktası üzerindedir. Bu traktörün ön tekerleğinin bir tam turu 1 birim, arka tekerleğinin bir tam turu 2 birimdir. Buna göre traktör yukarıdaki konumdayken ön tekerleği 6 tam tur ileriye, yani ön tekerlek 6 tur attığı zaman ne yapıyordu? 1 birim ilerliyordu. O zaman 6 birim ilerleyecek. Yani 7'ye kadar gelmiş olacak. Şöyle yapalım. 6 tam tur ileriye giderek şekilde hareket ettirildikten sonra arka tekerleği 4 tam tur geriye doğru hareket edecek şekilde hareket ettiriliyor. Şimdi arka tekerleği 4 tam tur geriye gitmesi demek her turu 2 birim gidiyordu. O zaman 4 kere 2 8 birim geriye gidecek. Yani 7'deydik normalde. 7'den 8 birim geriye gittiğimiz zaman eksi 1'e gelmesi gerekiyor. Hangi tekerleğin? Ön tekerleğin. Ön tekerlek 7'ye gelmişti ya. 7'den 8 birim geriye gidiyor. O zaman eksi 1'de olacağız. Zaten seçeneklerde sadece eksi 1'de olan kim var? Denizli var. 13. soru. Sayı doğrusunda 5 ve 6 arası 6 eş parçaya ayrılmıştır. Okla gösterilen noktaya karşılık gelen rasyonel sayı kaçtır demiş. Kesri bulurken tam kısmı unutmayın diye de not düşürmüş. Şimdi burada bir kere şunu bilmemiz gerekiyor. 5 ile 6 arasını ayırdığı için bu tam kısmı şöyle yazarım hemen. 5 tam. Kaça bölünmüş burası? Aralığa bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçaya bölünmüş. 6 parçaya bölündüğü için 6'yı yazıyorum. 5'ten sonra bakın 1 adımın birinci burası, 2 burası, 3 burası, 4. adıma gelmişiz. Yani 5 tam 4 bölü 6 olur cevabımız. Ve bu sınavın sonuna geldik. Bu sınavın PDF'ini açıklamalar bölümünden indirip kendiniz de çözebilirsiniz tekrardan diyorum. Bir sonraki sınav soru çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.